Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide onuncu evde Aslan Burcu'nun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. ASTROLOJİDE onuncu evde Aslan Burcu'nun bireysel etkileri. onuncu evde Aslan Burcu'nun bireysel etkileri ve ayrıntılı analizini yapalım. onuncu ev, astrolojik haritada kariyer, toplumdaki konum, aileden alınan miras ve kişinin toplum tarafından nasıl algılandığı ile ilgili konuları temsil eder. Bu ev, kişinin toplumsal başarıları, topluluk içindeki prestiji ve toplumdaki rolüyle yakından ilişkilidir. Aslan Burcu ise gurur, kendini ifade etme, yaratıcılık, liderlik ve dramatik etkilerle tanınır. Aslan Burcu'nun onuncu evdeki yerleşimi, bu özelliklerin kişinin kariyerine, toplumsal imajına ve liderlik becerilerine nasıl yansıdığını gösterir. İşte bu yerleşimin bireysel etkilerinin ayrıntılı bir şekilde açıklaması. Birinci kariyerde liderlik arzusu ve etkileyicilik. Aslan Burcu'nun onuncu evdeki etkisi, kişiyi kariyerinde öne çıkmaya, liderlik yapmaya ve dikkat çekmeye yönlendirir. Bu yerleşime sahip kişiler, toplumsal rollerinde yüksek görünürlük isterler ve genellikle çok sayıda kişi tarafından tanınmak, takdir edilmek ve saygı görmek arzusu taşırlar. Liderlik, doğal bir eğilim haline gelir. onuncu evdeki aslan, kişi için büyük hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak adına cesaret gerektiren adımlar atmak anlamına gelir. Bu yerleşim, kişinin kendi potansiyelini ve yeteneklerini toplumun gözleri önüne serme arzusunu güçlendirir. Çoğunlukla sahnede veya toplumsal olarak dikkat çekici pozisyonlarda bulunmaya eğilimlidirler. Aslan Burcu ile bu evdeki yerleşim, toplum içinde bir otorite figürü olarak kabul edilmeyi teşvik eder. Kişi kariyerinde, insanları etkileme, ilham verme ve yol gösterme gibi becerilerini kullanarak, özellikle de büyük grupları yönlendirebilecek pozisyonlarda yer almak ister. İkinci toplumsal imaj ve prestij. Aslan Burcu onuncu evde olduğunda, kişinin toplumsal imajı son derece önemlidir. Görünüş, giyim tarzı, beden dili ve duruş gibi unsurlar, kişinin toplumsal statüsünü yükseltmede büyük bir rol oynar. Bu kişiler, toplumda genellikle dikkat çekici, karizmatik ve prestijli bir şekilde tanınmak isterler. Başarıya ulaşmak için kişisel imajlarına büyük önem verirler ve bu nedenle genellikle görünüşlerine özen gösterirler. Kişinin toplumsal algısı ve dışarıya nasıl göründüğü, onun hayatındaki kariyer yolculuğunu önemli ölçüde şekillendirir. Kariyer hedeflerine ulaşma yolunda sosyal ağ kurma, toplumdaki en önemli ve etkili insanlarla bağlantılar kurma konusunda oldukça başarılı olabilirler. Toplumda tanınma ve saygı kazanma isteği, kişiyi yüksek pozisyonlarda görmek isteğiyle birleşir. Üçüncü, yaratıcılık ve sanatsal ihtiyaçlar. Aslan, yaratıcılığın ve sanatsal ifadenin burcudur. Onuncu evdeki aslan yerleşimi, kişiyi kariyerinde sanatsal ve yaratıcı alanlarda ilerlemeye yönlendirebilir. Bu yerleşime sahip bireyler, sanat, sahne performansları, televizyon, sinema, müzik gibi alanlarda kendilerini gösterebilirler. Bu kişi için yaratıcılığını ve sanatsal yönlerini topluma sunmak büyük bir tatmin kaynağıdır. Kariyerlerini estetik değerlere dayalı bir alanda şekillendirme eğilimindedirler. Aslan burcu ile onuncu evde yerleşen bireyler, sanatlarını toplumla paylaşmaktan keyif alır ve bu süreçte kendilerini gösterme, takdir edilme arzusunu hissederler. Bu kişi, sahnede olmayı veya başkalarına ilham vermeyi sever. Kendi sanatsal yaratımlarına sahip olmak, toplum içinde kendilerini ifade etmenin yollarından biridir. Dördüncü, gurur ve ego. Aslan burcu ego, gurur ve özsaygıyı simgeler. Onuncu evdeki aslan, kişinin toplumda tanınma ve saygı görme ihtiyacını vurgular. Kişi, başarıyı yalnızca işindeki başarılarla değil, aynı zamanda toplumdan gelen övgü ve takdirle de ilişkilendirir. Bu kişi, kariyerlerinde toplumsal saygınlık kazanmak ister ve başkaları tarafından takdir edilmek, övülmek, onurlandırılmak önemlidir. Ego ve gurur, bazen bu kişilerin toplumsal ilişkilerinde ve iş hayatlarında sorunlara yol açabilir. Aşırı gururlu veya egoist bir tavır, çevresindekilerle olan ilişkilerini zedeleyebilir. Bu nedenle, kişinin kendini ifade etme biçiminde denge kurması gereklidir. Aslanın yüksek gururu, başarı elde ettiklerinde kendilerini özel ve önemli hissetmelerine yol açar. Ancak bu gururun olumsuz etkileri de göz önünde bulundurulmalıdır. Beşinci babadan etki ve otorite. Onuncu ev, babayı ve babanın figürünü de temsil eder. Aslan burcunun burada bulunması, baba figürünün güçlü ve otoriter bir figür olabileceğini gösterir. Baba, kişinin başarı ve liderlik arzusunda etkili bir rol oynayabilir. Bu yerleşimle birlikte, baba figürü ya başarılı ve toplumsal olarak yüksek bir pozisyonda olabilir ya da kişiye toplumsal başarı ve liderlik yolunda nasıl ilerlemesi gerektiğine dair öğretiler vermiş olabilir. Bazı durumlarda, kişinin babasına duyduğu hayranlık ve onun başarılarından ilham alma, bireyi toplumsal olarak başarılı olma konusunda motive edebilir. Ancak, bazı durumlarda da bu ilişki, baskıcı bir figür olarak ortaya çıkabilir ve kişinin üzerindeki toplumsal başarı baskısını artırabilir. Altıncı Toplumsal hedefler ve yüksek hırs. Aslan burcu, yüksek hedefler ve büyük planlarla ilişkilidir. onuncu evdeki aslan yerleşimi, kişinin kariyerinde büyük hedefler koymasına yol açar. Kişi, sadece kişisel başarıyı değil, aynı zamanda topluma büyük bir katkıda bulunmayı da arzu eder. Bu kişiler, toplumsal olarak tanınan ve etkili figürler olmak için büyük bir hırsla çalışır ve bu doğrultuda birçok engeli aşmaya hazırdırlar. İleriye dönük büyük projeler, kariyerde zirveye ulaşma ve toplumun gözünde büyük bir figür olma arzusu, bu yerleşimle birlikte belirginleşir. Toplumda kendine sağlam bir yer edinme, uzun vadeli başarılar elde etme ve kendini geliştirme, bu kişilerin yaşamlarında çok önemli bir yer tutar. Sonuç: onuncu evdeki Aslan Burcu yerleşimi, güçlü bir liderlik arzusu, toplumsal başarı isteği, sanatsal ifadeye olan duyarlılık ve yüksek prestij arzusuyla karakterizedir. Bu bireyler, toplumda tanınan, saygı gören ve yaratıcı liderler olmak için kararlılıkla çalışır. Bununla birlikte, gurur ve ego, zaman zaman kişisel ve toplumsal ilişkilerde zorluklara neden olabilir. Başarıya ulaşmak için kendilerini sürekli olarak göstermek, takdir edilmek ve ilham vermek isteyen bu kişiler, toplumsal statülerini yükseltmek için büyük bir çaba sarf ederler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.